Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Linux temellerinin ikincisini çözeceğiz. Açayım, tıklayayım ben de. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu derste ne göreceğiz ondan bahsedeyim. Bu derste bir SSH bağlantısı yapacağız. Uzaktan sunucumuza bağlanacağız. Bir SSH bağlantısı nasıl yapılıyor onu göreceksiniz. Ondan sonra burada bundan bahsediyor arkadaşlar. Bu man komutları nedir? LS'in daha detaylarını göreceğiz. Ondan sonra burada file'dır, yani bir dosyalar nasıl oluşturuluyor, nasıl taşınıyor burada, nasıl kaldırılıyor bunları göreceksiniz. Dosya uzantıları nedir bundan bahsedeceğiz. Yetkilerden bahsedeceğiz. Bu root kullanıcısına falan hani diğer kullanıcılara nasıl geçiyor? Bir de hani çok Linux'te kullanılan bazı dosyalar vardı işte. Hani geçen derste kısaca göstermiştim. Bu derste birkaçını açıklayacağım size. Odada da bundan bahsediyor. Hadi geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk kısımda böyle tanıtım falan yapmış. Bunları ben okuyup geçeceğim. Direkt önemli bir şey yok. Makinayı başlatalım burada. SSH bağlantısının nasıl yapılacağını söylüyor. Bunu anlatıyor. Yandan da ben bir tek box'ımı açayım. Kullanacağımız makine burada olacak. Aynısını gelip buradan terminale de basıp arkadaşlar yapabilirsiniz. Hani gelip yazabilirsiniz. Bir şey fark etmiyor. Ha buradan anlatmışım. Ha gelip buraya yazmışsınız. Burada sadece uygulama çözeceğiz yani. Tek farkı bu. Tamam. Şimdi makinamız açılsın. Burada IP adresini de versin. Biz de açılalım, başlayalım şimdi. Hatta ben ilk olarak anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Buradan kendim gösterebilirim. Hatta SSH bağlantısı ne ondan bahsedeyim. Yani SSH'in genel açılımı arkadaşlar Secure Shell'dir. Kullanıcıların sunucularını internet üzerinden kontrol edebilmelerini sağlayan ve sunucular üzerinde çeşitli değişiklikler ve düzenlemeler yapabilme olanağı tanıyan bir uzaktan yönetim güvenlik protokolüdür. Bu arada SSH ile bağlantı yaptığınızda internet üzerinden geçen bu verilerimiz şifrelenerek arkadaşlar geçiyor. Yani hackerlar tarafından okunması daha zor oluyor. Nasıl yani? Şimdi diyelim senin bilgisayarın var burada kardeşim. Bu da hani gireceğin sunucu olsun, tamam mı? Sunucuna giriş yaparken bir verileri aldı sunucun, sana yollayacak. İnternetten geçerken bunlar gizli oluyor arkadaşlar. Önceden telnet vardı. Hatta yazayım size göstereyim, yazamadım. Telnet portu neydir ondan kısaca işte bahsetmişler. Bu 23. portta arkadaşlar. Burada hani veriler gelip giderken hackerlar tarafından okunabiliyordu. 24'te de zaten SSH vardı. 22'de pardon. 22'de de SSH var arkadaşlar. <coughs> Ben de hatırlamış oldum şimdi. SSH'te veriler işte gelip giderken okunmuyor arkadaşlar internet tarafından. Telnet'te okunuyordu. Yani telnet portunu kullandığımızda. Şimdi bağlantı yapacağız SSH'ten. Sunucuya giriş yapacağız. Göreceksiniz, anlayacaksınız.
Açılsın şimdi makinamız. Hatta ben bunu yan ekrana alayım böyle. Tam rahatça görün arkadaşlar. Aynen büyüttü. Bu da normal arkadaşlar, bildiğiniz Kali Linux gibi. Yani sadece webden, internetten açılıyor. Hani ha gelmişsiniz dediğim gibi ya buradan yazmışsınız ha buradan yazmışsınız, bir farkı yok. Ben buradan anlatacağım böyle sürekli geçiş yapmamak için. SSH yazıyoruz, TryHackMe yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir et işareti koyacağız. Hop, ses çıktı. Koyabilirsem tabii et işaretini koymama izin vermiyor. Tamam arkadaşlar, bağlantıyı yaptım, gittim şuradaki et işaretini kopyaladım, buraya koydum. Şimdi bana bağlanıp bağlanmak istemediğimi soruyor. Yes diyorum arkadaşlar. Ondan sonra benden şifreyi istiyor sunucuya girerken. Şifrede gene TryHackMe. Ben yazdığımda gözükmüyor bu arada. Direkt giriş yapıyoruz. Şu an biz arkadaşlar saldıracağımız cihaza giriş yaptık. Bu arada kasıyor biraz. Benden kaynaklı değil bu. Web sitesinden ötürü. Şimdi mesela ls yazayım. Bakın gördüğünüz gibi içerisinde bazı dosyalar var. Bu benim kendi ana bilgisayarımda bulunmuyor. Şu an yani SSH bağlantısıyla o saldıracağımız cihaza giriş yaptık. İleriki eğitimlerimizde de zaten bunu çok kullanacağız. Bu bağlantıları yaparak saldıracağız makinalara. Şurayı kapatabilirim artık. Dur şöyle değil. Bunu buradan kapatacağım. Ha. Tamam, gelelim üçüncü kısma. Burada arkadaşlar bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar geçen derste biz ne öğrenmiştik? Bize ls komutu bize listeleme işlemini yapıyordu. Ben bu ls komutuna girip yeni veriler eklediğimde daha detaylı işlemler gerçekleştirebiliyorum. Mesela ls eksi a var. Bu komut sayesinde ben kendi klasörümde gözükmeyen dosyaları da görebilmekteyim. Bunun gibi daha birçok parametre de bulunmakta. Şimdi bunları işleyeceğiz. Mesela gelip ana cihazımda göstereyim. Mesela ls, dur önce klavyemi Türkçe yapayım. Tamamdır. Clear diyelim. Ne yazacağız yani? Ls eksi a, pardon yanlış yazdım, alışkanlık olmuş. Ls eksi a yazdığımda bakın bu şekilde bir gösterim sergiliyor. Şimdi biz normalde ls yazdığımızda ne oluyordu? Bakın görüyorsunuz burada 3-5 tane klasör var. Ama ben ls eksi a yazdığımda çok daha fazla oluyor. Başında nokta olanlar arkadaşlar, bunlar başında nokta olanlar arkadaşlar. Bunlar normalde gözükmeyen dosyalar arkadaşlar. Burada bakın bir sürü dosyalar varmış. Bunları normalde biz göremiyoruz. Ls eksi a ile görebilmekteyiz arkadaşlar. Şurayı da clear çekeyim. Gelelim şimdi bir de help komutu var arkadaşlar. Ls nokta nokta şey çizgi çizgi help dediğimizde. Bu da bizim arkadaşlar herhangi bir komutta yardım istediğimiz kısım. Ya burada bir sürü parametreler var. Buraları hani daha demin koyduğumuz gibi mesela eksi a yazdığımızda tüm bize detayları gösteren, <clears throat> girişleri gösteren verileri sıralıyor.
Bunları tek tek arkadaşlar gelip inceleyebilirsiniz. Tabii tek sıkıntısı bunun İngilizce olması. Türkçe versiyonu yok. Ha, forumlara girip bakabilirsiniz mesela. LS kodu ne işe yarıyor falan filan diyebilirsiniz. Zaten ben size açıklıyorum. Yani çok da ihtiyacınız yok. Ya da mesela arkadaşlar gelirsiniz mv dersiniz, eksi eksi help dersiniz. Burada nasıl çalıştığını görürsünüz. Move komutunda ben size açıklayacağım şimdi. Tek tek bakın, burada her komutu deneyebilirsiniz. Yani neyin ne olduğunu bakabilirsiniz. Eğer <clears throat> bir help dokümantasyon kısmı varsa zaten çıkar. Tamam, bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Gelelim man komutuna. Man komutu da var. Mesela man ls diyelim. Bu ne arkadaşlar? Burada da gene bir yardım kısmı bulunuyor. Şöyle açıklayayım. Detaylı dokümantasyon sunuyor bu komut kısmı. Komutlar ile ilgili çok detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Bakın burada komut çalıştırıldıktan sonra devam eden bilgileri görüntülemek için, yani böyle aşağı yukarı nasıl kaydırdığımı bilmek istiyorsanız bu gene yön tuşlarıyla arkadaşlar. Yukarı yön tuşuna bastığımda yukarı çıkıyor, aşağı bastığımda aşağı iniyor böyle. Basılı tuttuğumda da böyle patır patır iniyor. Ya da daha hızlı inmek istiyorum diyorsanız space tuşuna da basabilirsiniz arkadaşlar. Çıkış için de Q'ya basacaksınız ve direkt çıkış yapacak. Quit yani. Burada bahsettiği şeyler burada bunlar arkadaşlar. Başka bahsettiği bir şey yok. Ben gelelim soruyu açıklayayım size. Soruları çözelim. Şimdi diyor ki ilk sorumuzda bir şey demiyor. LS komutunun kılavuz sayfasını inceleyin diyor. Biz yaptık zaten. Diyor kılavuz sayfasında aşağı doğru gezdirmek için hangi yön ok tuşunu kullanmalıyız? Down arkadaşlar, yani aşağı kullanmamız lazım. Yukarı aşağı işte bastığımızda hareket ediyor. Space'e bastığımızda da hızlı yürüyordu. Diyor ki çıktı insan tarafından okunabilir bir şekilde görüntülemek için hangi bayrağı kullanırız? Burada şey diyor arkadaşlar, ls komutunun help kısmında ondan bahsediyor. Gelin yazalım bakalım hangisiymiş. Hatta ben biliyorum, direkt size göstereyim. Neredeydi o? Eksi H arkadaşlar. Human readable diye uzun şekilde de yazabilirsiniz. Ya mesela bunu bir parametre ekleyeceksiniz, tamam mı? Burada gördüğünüz tüm parametreleri ekleyebiliyorsunuz. Mesela ls-m, ls-h. Bu kısaca da yazabilirsiniz ya da diğer yan tarafta burada gözüktüğü şekilde uzunca da yazabilirsiniz. Adamlar kısaltılmışını koymuşlar. İkisi aynı görevi gösteriyor. Yani gidip human readable yazmanız yerine direkt eksi H'yi yazın. Arkadaşlar hemen geçin. Yani cevap neymiş arkadaşlar? Direkt eksi H'ymiş. Tamam, gelelim dördüncü kısma. Evet, şimdi arkadaşlar geldik dördüncü kısma. Burada da gördüğünüz gibi birkaç komut daha var. Bunları göreceğiz. Hadi bakalım başlayalım şimdi.
Touch komutumuz var. Biz geçen derste touch komutumuzdan bahsetmiştik. Ne olduğunu ben hatta anlatmıştım. Masa üstüne geçeyim şöyle size göstereyim. Touch yazıp işte Osman Bayraktar yazmıştık. Mesela Osman 12 yazayım. Ls diyeyim. Bakın Osman 12 isminde burada gördüğünüz gibi bir şey oluştu. Metin dosyası oluştu. İçerisine girip yazı yazabiliyoruz. Peki sadece hocam echo ile mı yazı yazabiliyorduk? Yani şu komuttan mı yazı yazabiliyorduk? Başka komutlardan da yazı yazabiliyoruz. Bir tanesi nano arkadaşlar. Nano ile Osman 12 dedikten sonra içerisine giriyorum arkadaşlar. Ve buraya mesela Osman Bayraktar nokta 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 koydum. Tamam mı? CTRL'ye basıp O'ya basıyorum ve bana işte ismi bu mu olsun diyor. Burada gene değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İstemiyorum. Enter'a basıyorum ve kaydediyor. CTRL X yaparak çıkış yapıyorum. Nasıl okuyorduk bu dosyamızı? Osman 12 diyorduk. Cat diyorduk. Ve bakın gördüğünüz gibi birebir okudu. Echo'yla da gelip gene benim bunun üzerine bir şeyler yazabilirim mesela. 12 derim. İki tane bu işaretten koyarım. Adını yazarım benim dosyamın ve Enter'a basarım. Tekrardan ls derim. Cat 12, cat Osman 12 derim ve bakın gördüğünüz gibi 12 yazımız çıktı. Şimdi peki başka neler var? Hocam bunları biz normalde geliyorduk işte file sistemimize. Hatta bakın gelin göstereyim size. Buradan da gelip gördüğünüz gibi okunabiliyor arkadaşlar. Bunun mesela içerisi boşmuş. Şimdi peki hocam ben bu Osman 2'yi silmek istiyorum. Normalde sağ tıklayıp işte çöp kutusuna yolla gönder diye bir şey var. Ona basıp yollayabiliyordum. Peki ben bunu nasıl yollayabilirim? Normalde gelip buradan tıklayıp yollarsın kardeşim. Buradan başka bir dosyam var mı? Klasörüm var mesela. Ona da basıp yollayabilirsin. Evet dersin, yollarsın mesela. Tamam mı? Ama peki buradan nasıl yollayacağız? Şu an tabii dosyalar gitti. Remove diyerek Osman 12 diyeceksin mesela ve sileceksin. Ls dedim mi bakın şimdi gitmiş olacak. Gördünüz mü? Bu metin dosyaları için bu şekilde siliniyor. Ama klasörleri silerken rm -r deyip sonrasında klasörümüzün adını yazmamız lazım. Şimdi göstereceğim. Şimdi klasör oluşturmaktan bahsedelim. Burada gördüğünüz bunların her biri bir klasör arkadaşlar. İçerisine girip bir şeyler koyabiliyoruz. Bunları normalde biz gene sağ tıklayıp işte bir klasör oluştur deyip yapabiliyorduk bunu. Peki burada nasıl yapacağız? Şöyle. Make dir diyeceksin ve mesela bir isim vereceksin. Osman dedim ben gene ve Enter'a bastım. Ls dedim. Bakın gördüğünüz gibi Osman klasörü oluştu şu an. İçerisine cd deyip ben bunun giriş yapabilirim. Bakın gördüğünüz gibi bu sağ kısımda Osman yazısı çıkıyor. Geri gelelim. Peki nasıl sileceğiz bunu? Dediğim gibi rm yani rm diyeceğiz. Remove yani eksi r diyeceğiz ve ondan sonra Osman yazacağız. Normalde eksi r demezsek arkadaşlar bunun bir klasör olduğunu anlamıyor ne yazık ki. Silemiyor, o yüzden eksi r yazmamız gerekiyor.
Peki hocam normalde biz ne yapıyorduk? Bir dosya geldik oluşturduk, tamam mı? Hatta gelin buradan oluşturalım, artık biliyoruz. Osman dedik. Bir de makedir Osman 2 dedik. Şimdi ben geldim mesela iki tane klasör oluşturdum gördüğünüz gibi. Hocam ben bunları kopyalamak istiyorum. Mesela Osman 2, Osman'ı yaptım. Osman 3 diye oluşturmak istiyorum. Bunu nasıl kopyalayacağım? Yine bir tane şey oluşturacağım. Şöyle yapacaksın. Copy diyeceksin. Bu gene bir klasör olduğu için eksiyle yazacaksın. Bakın ben yapmışım mesela bir tane örnek. Osman dedim, tamam mı? Hatta Osman 2'nin içerisine Osman 3 isimli bir klasör yerleştireyim. Şimdi ilk kısma ben kopyalayacağım şeyin adını yazıyorum. Mesela bunun içerisinde benim birkaç tane fotoğrafım olur, başka bir şeyim olur. Ne bileyim resimlerim olur, bir dosyalarım falan olur. Ve bunu Osman 2'nin içerisine Osman 3 isimli şekilde koymak istiyorum, tamam mı? Şu şekilde yapacaksın. Osman 2 yazacaksın, ondan sonra slash koyacaksın, Osman 3 yazıp enter'a basacaksın. Bak tak diye geldi. Bu dosya, bu Osman 3 aslında direkt Osman klasörünün kendisi arkadaşlar. Yani bunu almış, getirmiş Osman 2'nin içerisine koymuş yani. Kopyalamış, hatta koymuş, taşımamış, kopyalamış. Peki taşıma işlemini nasıl yapıyoruz? Çok fazla Osman bahsettik. <laughs> Umarım kafanız karışmıyordur. Yani kodu şöyle tam olarak açıklayayım. İlk kısma kopyalayacağınız şeyi yazıyorsunuz. İkinci kısma da nereye kopyalayacağınızı yazıyorsunuz. Tamam mı? Ya ben bunu normalde gene gelip bu klasöre kopyalamak isteseydim direkt adını yazmam lazımdı. Tamam mı? Osman 21 isimli bir, hatta Osman yazmayayım, tamam mı? Ne yazalım? Kali yazalım. Tamam mı? Yazdım, tıkladım, tak. Osman'ın içerisindeki tüm dosyalar şu an tabii bir şey yok yani. Bir şey olsaydı burada da olacaktı. Kali'ye gelmiş olacaktı. Tamam mı? Yani olay bu şekilde arkadaşlar. Move komutu var. O da keza aynı şekilde gene eksi R diyorsunuz. Osman'ı Kali'nin içerisinde taşımak istiyorsun. Tamam mı? Tık basacaksın. R'ye koymayacaksın tabii. Bunda R yok arkadaşlar. Tık bastın. Osman'ı aldı. Kali'nin içerisine koydu arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu şekilde çalışıyor. Peki hocam bu işlemler tabii ki senin aynı klasöründe bulunması lazım. Peki farklı klasöründe olmak istese, yani bunu alsam götürsem ne bileyim file sistemime açsam, buradan gelsem run'ı açsam, ne bileyim OpenVPN'i açsam, bunun içerisine koysam. Ya bu şekilde nasıl yapılıyor? Şöyle yapılıyor. Tabii tek tek o kodları yazmayacağım ama mesela move yazdım. Taşımak istediğin şeyi yazacaksın. Kali yazalım, tamam mı? İçerisinde de dosya vardı. Ve neyin içerisine koyalım? Hadi tamam, dediğimiz gibi run'ın içerisine koyayım, tamam mı? Tam açıklayayım. Run yazdım. Bunu normalde çok detaylı anlatmıyorlar. Ben size anlatayım. Run yazdım, tamam. Bunu tıkladım. Şimdi tabii bunun sıralamasını bilmen lazım. OpenVPN yazdım.
Geldin koydun. Bunu bastıktan sonra bakın bunun içerisinde göreceğiz şimdi. Tık, gördün mü? Kali var. Kali'nin içerisinde vardı. Bir de Osman vardı. Bastım tak. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsini taşımış oluyoruz. Böyle detaylıca artık görmüş oldunuz. Bunu tabii şeye yollayabilmem için root yetkisine geçmem lazım. Geçtim. Şimdi bunu çöpe atabilirim. Nerede? Göremiyorum. Hah, delete. Tamam. Bakın buradan sildim mi buradan da siliniyor. Bu arada ilk başta gene bu dosya kısmınızı açtığınızda siz Kali olarak açıyorsunuz arkadaşlar. Kali olarak açtığınız için mesela buralara bir şey indirmenize izin vermez. Root'a koymanıza izin vermez. Bunu da çok öğretmiyorlardı ilk başlarda. Gelip buradan root olarak açıp bunu şifreyi girip ondan sonra işlemlerinizi yapmanız lazım arkadaşlar. Anladınız mı? Bunlar da önemli şeyler. Gözden kaçabiliyor. Başka ne var? Bir de file var arkadaşlar. Bunu uygulamama gerek yok. Burada direkt göstermiş. Ya da gelin göstereyim yani. Ls diyeyim, tamam mı? Ben file deyip Osman 2 dediğimde bunun uzantısının ne olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar. Bakın bu bir klasörmüş. Peki gidip touch'lan ben gideyim mesela Osman 12 diye bir şey oluşturayım. Gene file Osman 12 diyeyim. Bak bu da içerisinin boş olduğunu, bize sadece bir şey olduğunu gösteriyor. Şimdi gelelim sorularımıza arkadaşlar. Anladığımıza göre. Bakalım neler sormuşlar, neler demişler. Şimdi ilk olarak diyor ki New Note isimli dosyayı nasıl oluşturursunuz? Arkadaşlar touch deriz. Metin dosyasından bahsediyor burada. New Note deriz arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde oluşturuyorduk. Diyor ki dağıtabilir makinede TryHackMe ana dizinindeki unknown bir dosyasının türü nedir? Bunda file'la buluyoruz arkadaşlar. Gelelim artık bakalım. File diyeceğiz. Un deyip tab'a bastım. Bastım, bakın ne olmuş? Bu ASCII text'miş. Bu şekilde bunu da kopyalayalım. Yüksek ihtimal gene kopyalamama izin vermeyecek ama bir deneyelim. Aa, izin verdi. Tamam. Diyor ki my file dosyasını my folder'ın içerisine nasıl taşırız? Şu şekilde taşırız. Move deriz. My file deriz arkadaşlar. My folder deyip taşırız. Zaten detaylıca bir saattir bunları görüyoruz yani. Diyor ki bu dosyanın içeriği nedir? Gene buradan geleceğiz arkadaşlar. Bakacağız. My file'ın içerisinde ne varmış? Cat my file diyorum. Tab'a basmama izin vermedi. Garip de bir ses çıktı. Evet bastım. THM file system'mış. Bunu zaten bu cat komutunu biz önceki derste görmüştük.
Gene ona ithafen bir şeyler sormuş. Copy dedim. Ya o sistem biraz yavaş, o yüzden geçip orada anlatmıyorum arkadaşlar. Kendi ana makinamda anlatıyorum. Ve bir de boşuna mı indirdik yani Kali'yi? Şimdi arkadaşlar burada da yetki farklılıklarından falan bahsetmiş. İşte yani kullanıcılar falan nasıl değiştiriliyor, ondan bahsedeyim. Zaten bir saattir görüyorsunuz yani yaptığım işlemi. Şu şekilde değişiyor arkadaşlar. Switch user dediğimiz bir kavram var. Bu sudo mesela, sudo su diyoruz, tamam mı? Sudo dedin. Sudo dedikten sonra switch user diyorsun ve enter'a basıyorsun. Şu an ben zaten Kali çarındayım. Şu an hemen ben bir değiştireyim. Kali'ye geçeyim. Hatta clear atayım. Şöyle göstereyim. Kali'den root'a nasıl geçeceğiz? Şunu açıklayayım. Sudo diyeceksin arkadaşım. Sudo su yapıyorsun ve senden Kali Linux şifreni istiyor. Direkt açarken girdiğin pasaport kısmı var ya, ya şifre kısmı var ya, pasaport ne? Geleceksin buraya yazacaksın işte Kali diye ve giriş yapacaksın arkadaşım. Tabii ben de yazabilirsem tam olarak. Heh, yazdım. Peki bunların farkı ne arkadaşlar? Farkı ne? Şimdi root kullanıcısı dediğimiz bizim her yetkiye sahip. Yani bir sistemde ls diyeyim, hatta cd cd diyeyim, tekrar diyeyim. Ya ben normalde bakın buradaki klasörler normalde erişilebilecek klasörler değildir Kali tarafından. Mesela cd sys derim, tamam mı? Ben bunun içerisine girebiliyorum şu an. Normalde ama ben Kali kullanıcısı olsaydım switch user deseydim, Kali deseydim, tamam mı? Ls deseydim. Şimdi bak cd sys deseydim ve buradan benim şu an giriş yaptım, pardon. Root'a giriş yapamayacağız bak. Cd root diyeceğim mesela. Bak yetkin yok diyor. Diğer kullanıcılara giriş yapabildik. Ama buna izin vermiyor. Tekrardan ben bir clear atayım. Ama ben normalde mesela cd sudo su diyeyim. Tekrardan kali diyeyim. Ls dediğimde ben home klasörüne girip sonra da Kali'nin klasörüne giriş yapabiliyorum. Niye yapabiliyorum? Çünkü ben root'um yani. Ben patronum. Patron yetkisine sahibim. Tüm sistemde ben ne silmek istesem. Mesela ben gene daha demin SYS'ye giriş yapabildik, SYS klasörüne. Ama şöyle bir durum var. Ben orada mesela root ile bir klasör oluşturabilirim. Ama Kali ile oluşturamam arkadaşlar. İzin vermez. İsterseniz deneyebilirsiniz yani bunu. Ya da mesela lib32'de, lib64'te bir şeyler koymaya çalışsınız. Kali'de buna izin vermez arkadaşlar. Tamam. Farklılıkları bunlar. Ya en yetkili kişi root. Sen şimdi gelip sistemde bir şey silmek istesen, sen eğer root kullanıcısıysan direkt her şeyi siler arkadaşlar. Tüm sistemi çöker yani. Öyle kalırsın dımdızlak. O yüzden dikkat edin arkadaşlar buna. Tamam.
Tekrardan Kali diyelim. Klasörümüze giriş yapalım. Başka burada çok bahsedecek bir şey yok. İşte kullanıcı switch user diyerek değiştirebiliyorsun. <clears throat> Normalde siz Kali kullanıcısı olsanız sisteminize dahi bir şeyler indirmek istediğinizde size hani şifre soruyor. Değiştirebilmeniz için sudo şeyini kullanmanız lazım bir şeyler indirmeniz için. Çünkü yetkiniz yetmiyor arkadaşlar. Tamam. O yüzden ilk başlarda sistemi Kali Linux'u kullanırken çok root'ta kullanmazsanız daha iyi olur arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edin. Başka da burada bahsetmem gereken çok da bir şey yok. Gelelim sorularımıza arkadaşlar. Neler demiş? Başka bakayım hatta soru anlatacak bir şey var mı? Yok, LSLH demiş burada. Ha. Evet, bundan bahsedebilirim. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bakın normalde buradaki bir arayüz var. Hatta LSLA diyeyim. Tam böyle komple gözükmeyen dosyaları da görün. Şimdi arkadaşlar burada birkaç garip gureba şeyler görüyorsunuz. Burada gördüğünüz şeyler arkadaşlar Kali veya root yazanlar kimin hangi kullanıcı tarafından oluşturulduğu gözükmektedir arkadaşlar. Burada dosyaların boyutu gözükür. Burada hangi tarihlerde oluşturulduğu gözükmektedir. İşte hangi saatte falan. Noktada dediğim gibi önceki de, daha demin işte en başta bahsettiğim gibi gözükmeyen dosyaları gösterir. Hocam bir de burada garip gureba şeyler var. Bunlar ne? Açıklayabilir misiniz? Ne oluyor şimdi bu DR, V, X, R'ler falan? Şimdi bunlar arkadaşlar bizim yetkilerimiz. Hani kimin bir şeyler yazıp kimin bir şeyler okuyabileceği. Şimdi bazı dosyalar sadece ana kullanıcı tarafından oluşturabilir. Ben gelirim Kali klasöründeyim şu an. Bir dosya oluştururum. İçine bir şeyler yazarım. Root'la yazdığım için Kali bunu okuyamaz. Hatta ki yani kendi klasörüne girip bir şeyler yazıyorum. Düşünün Kali'nin içerisine. Ezik Kali okuyamıyor bunlar arkadaşlar. <laughs> Tamam. Burada bunların yetkileri gözükmekte. Yani kimin okuyup kimin bir şeyler yazabileceği, kimin verileri değiştirebileceği bunlar yazmakta. Daha detaylı ileride bahsedeceğim neler olduğunu, bunların nasıl değiştirilebildiğini. Bunların değiştirilme şekilleri de var arkadaşlar. Tamam, burada başka açıklanması gereken bir şey yok. Gelelim şimdi sorularımıza. Güzelce açıkladık diye düşünüyorum. Şimdi diyor ki dağıtabilir makinede önemlinin sahibi kimdir diyor. Important'ın sahibi kimdir yani? Şuradan buradan bahsetmiş. Bakalım. Şuna ben bir clear atayım. Şimdi ls diyeyim. Nasıl bakacağız bunu? Ls -la diyerek de bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın important'ın kim açtığını, user 2'nin açtığını görebilmekteyiz. Burada gelip bunu da yapıştıralım. Diyor ki user 2 kullanıcısına geçmek için hangi komut kullanılır? Switch user dediğimiz, yani kullanıcıyı değiştir dediğimiz komutu kullanırız. Başka şimdi user 2 şifresini kullanarak bu kullanıcıya user 2 geçin falan filan deyip geçiyorum. Yapalım arkadaşlar. Switch user deyip user 2 diyoruz. Şimdi kullanıcımızı değiştireceğiz. Şifresi de user 2'ymiş. Aynı kullanıcı adıymış. Şimdi ls diyeyim. Bakın Ne yapacağız? Dosyayı okuyacağız. Cat diyorum, important diyorum, tıklıyorum. Bakın gene switch user şeyi çıkıyor arkadaşlar. Bunu da kopyalayayım. Yapıştırayım. Şimdi burada birkaç tane klasörden falan bahsetmiş arkadaşlar. Gelin ben size bunun hem nerede olduğunu göstereyim hem de açıklayayım. Daha demin zaten bir saattir file sisteme girip çıkıyoruz yani. Az çok anlaşmışsınızdır, görmüşsünüzdür. Şimdi etc dediğimiz <laughs> klasör var. Bu da klasörün yani sistem dosyalarını bulunduruyor burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle karmakarışık şeyler var. Bunları bu arada mülakatlarda falan sorabilirler. O yüzden burayı iyi dinleyin eğer ileride giriş yapacaksınız. Şimdi var klasörümüz var. Nerede o da? Var var var. Heh, burada. Burada da arkadaşlar sistemde çalışan hizmetler veya uygulamalar tarafından sıklıkla erişilen veya yazılan verileri depolanmakta. Günlük dosyalar var log klasöründe de tutuluyor arkadaşlar. Yani şurada tam olarak göstereyim. Peki www falan var. Buralara gelelim. Burada da arkadaşlar index.html dediği bizim ileride açacağımız kendi IP adresimizle bir internet sunucusu açacağız. Oranın şu an ne diyeyim? HTML sayfası yani. Tamam. Evet, başka da bir şey yok. Gelelim root klasörümüze. Nerede? Açayım bu arada. Heh, geri de geleyim. Şu şekilde de gelebilirsiniz arkadaşlar. Root klasörümüz var. Buraya tabi bakın normalde giriş yapamıyorum. Çünkü ezik Kali kullanıcısıyım. Buradan sağ tıklayıp işte root olarak açıp sonrasında giriş yapıyoruz. Burada hani patronun klasörüdür arkadaşlar. Yani çok da bir şey yok yani. Onun kendi şahsi klasörü. Ve bir de son olarak TMP'den bahsedelim. O da nerede? Şu tarafta arkadaşlar. Burada da yine saçma sapan bir şeyler var. Burada da en fazla 2-3 kere erişilebilecek dosyalar saklanıyor. Bilgisayar yeniden başladığında bu klasörün içeriği temizleniyor arkadaşlar. Tamam. Bunun da olayı böyle arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Başka da böyle çok bahset. Home klasörümüz var. İşte bu da Kali'nin yani. Oradan bir şeyler falan koyuyoruz. Başka da çok açıklamaya gerek yok. Bunları gelip çözelim şimdi. Şunu okuyup geçeyim. <clears throat> İlk soruya gelelim. Diyor ki günlüklerin depolanmasını beklediğimiz dizin yolu nedir arkadaşlar? Yani var log, daha demin bahsettiğim gibi. Ya günlük dosyaların işte koyulduğu yer neresi diyor. Diyor ki bilgisayardaki RAM'in çalışma biçimine benzeyen klasörümüz nedir?
RAM'in çalışma mantığı ne arkadaşlar? Random Access Memory. Yani böyle kısa süreli verileri saklıyor, tutuyordu arkadaşlar. Sonrasında gidiyordu. Bunu kim sağlıyordu? TMP dediğimiz klasördü. Son olarak işte kök kullanıcısı ana dizinin adlandırın. Yani kök bu kullanıcının kullandığı klasöre ne isim veriliyor? Root arkadaşlar. Bu şekilde verilmekte. Bunu da geçiyorum. Başka da burada arkadaşlar çok hani önemli bir şeyden bahsetmemiş. Özetlemiş her şeyi. Sonraki çözeceğin odayından bahsetmiş. Tamam arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Linux'un iyice detaylarını öğrendik. Bir tane daha böyle temel çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğiz. Başka bir şey kalmayacak. Sonrasında belki Windows temellerini anlatırım. Bu kadar arkadaşlar. Yani başka anlatacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. İyi günler.